Hepimizin içinde çok büyük tutkular var. Fakat bunu bir türlü hayata geçiremiyoruz. Yani eminim bu videoyu izleyen birçok insan yapmak istediği birçok şeyi yapamadığı için her gün böyle ah yine yapamadım, bah yine yapamadım diyordur. Öncelikle bir işe başlamak için bir motivasyonunuz olması lazım. Fakat başlamak başarı getirir anlamında değil. Çok çalışma bence başarıya giden yoldaki en büyük etken. Peki bu çalışmanın içinde disiplin ne kadar önemli? O çalışmanın da %80-90'ı disiplin, yani disiplin. Herkese merhaba. Bugün bir başlayalım da tutkulu olduğunuz ama bir türlü tembelliğinizi atlatamadığınız ve işe başlayamadığınızın nedenlerini tek tek konuşacağız. Bunu konuşurken de aslında Emre'nin bize sorularıyla konuyu sizlere özetlemeye çalışacağız. Eğer hazırsanız bir başlayalım.
Disiplinli olmanın başarıya ulaşmadaki önemi hakkında ne düşünüyorsun?
Şöyle, disiplin bence başarıya ulaşmadaki temel faktörlerden birisi değil. Yani temel faktör çok çalışmak veya çalışmak. Fakat çok çalışmanın veya çalışmanın ana unsuru ise disiplinli olmak. Eğer disiplinli değil iseniz çalışamazsınız. Çalışamazsınız da başarılı olamazsınız.
Peki tutkuyla bir şeye bağlı olmamıza rağmen neden harekete geçmekte zorlanıyoruz?
Ya harekete geçmek dünyanın en zor şeyi galiba. Yataktan kalkmak, işe gitmek, ders çalışmak, telefonu bırakmak, bunların hepsi herkes için çok zor şeyler. Bir işinizi tamamlamak. Bunun altında yatan en büyük neden bence korku. Yani korku derken dışarıya karşı bir korkudan değil ama bir işe başladığınızda o işi bitirememe korkusu aslında bizi harekete geçmekten alıkoyan en önemli faktör. Bunu aşmanın da tabii farklı farklı yöntemleri var.
Peki tembelliği nasıl tanımlıyorsun? Bunun hayatımızdaki etkileri neler?
Ya hayatımızdaki etkileri biraz karmaşık ama ben tembellik tanımım çok net. Eğer kendi iradenle bir şeyi yapmakta zorlanıyorsan tembelsindir. Bu kadar açık ve net. Başkasının iradesiyle yapmak kolay olabiliyor ama kendi iradenle yapmak çok zor oluyor. Şimdi her şeyi yapıyorsundur, birkaç şeyde zorlanıyorsundur. Bu seni tembel bir insan yapmaz tabii ki. Ama tembelliğin de ölçüleri var. Bazı insan çok tembeldir. Hiçbir şey yapamaz kendi iradesiyle. Bazıları vardır 99 tane işi, task'ı çok hızlı bir şekilde yapar ama bir tanesinde darlanır. Bu da onu tembel yapmaz ama tembellik bu aslında benim için.
Disiplin eksikliği seni en çok hangi alanlarda geri planda bırakıyor?
Ya ben yani disiplinle ilgili sorunlarımı tırnak içerisinde, sorunlarımı çok uzun zaman önce yendiğimi düşünüyorum. Ortaokul çağlarında alışkanlık haline getirdim. Fakat disiplinli olmayan insanlarla ilgili şöyle bir gözlemim var. Genelde hani bir şekilde kendini istediğini yapamayan insanlar bir bahane buluyor. Şu oldu, bu oldu. İşte bahane üretiyorsa bir insan açıkçası özetle, ben direkt ona şey diyebiliyorum. Bu arkadaş tembel ve Tembelliğinin en büyük nedeni de disiplinli olmayışı. Bazı konularda mesela yataktan kalkamıyorsa, işe geç kalıyorsa, bunlar günlük hayatımızda olan şeyler. Buradan çok rahat bir insanın disiplinli olup olmadığını anlayabiliyorum.
Peki disiplini hayatımıza entegre etmek için izleyebildiğim bir strateji geliştirdin mi? Ya da bir planın var mı?
Çok şöyle aslında bir stratejim de var. Ve insanların hani nasıl disipline olurumu sorduğumda verdiğim cevap hep benzer oluyor. Disiplin dediğiniz şey aslında böyle bir anda üzerimize giydiğimiz bir kıyafet gibi değil. Zaman içerisinde oluşan bir şey. Ve aslında günlük seyrinde mesela her sabah 8'de kalkmaya başladıktan sonra, daha sonra her sabah dişini fırçalamak, işe gitmek, ofise belli bir saatte gelmek ya da anahtarını evde hep aynı yere koymak, bunlar aslında bir alışkanlık. Fakat bu alışkanlık bir disiplinle oluyor ve sen bu alışkanlıklarını disipline döndürdüğünde günlük rutininde gelen her şeyi bu disipline uydurmaya çalışıyorsun. Sabah yataktan kalkmayı başardığında dişini fırçalamayı daha rahat başarıyorsun. Sonra ofise gelmeyi daha kolay beceriyorsun. Ve gün içinde yapman gerekenleri de çok daha çabuk yapıyorsun. Yani disipline olmak bir süreç, bir alışkanlıkların devamlılığı gibi düşünebilirsin. Bunu uygulamaya başladığınızda önünüze gelen işleri de bu dürtüyle yapmaya başlıyorsunuz ve daha küçük hedefler veriyorsunuz kendinize. Yani burada işte her sabah kalkmayı düşündüğünüzü farz edelim. İlk hedefiniz yarın sabah kalkmak oluyor. Hani 3 ay sonrasını planlamıyorsun. Sonra ertesi gün, sonra ertesi gün, zaten belli bir adımdan sonra bu iş bir alışkanlığa dönüşüyor.
Peki başarıya ulaşmanın disipline bağlı olduğunu ne zaman fark ettin?
Başka videolarda da söylüyoruz aslında. Bir işe başlamak için tutkuya ihtiyaç var. Hani orada disiplin daha sonradan ortaya çıkan bir konu. Tutku olduğunda bir işe başlıyorsun ve motive oluyorsun. Fakat disiplinli bir şekilde o tutkunu devam ettiremezsen başarılı olamazsın. Bununla ilgili de benim çok güzel bir anım var. Hatta bence benim bu disiplinle ilgili içgüdümün gelişmesi de burada oluşmuş olabilir. Ortaokul yıllarında basketbol oynardım okulda ve çok severdim basketbol oynamayı. Okulun bir takımı vardı, oraya girdim ve orada tabii zevkle oynuyordum. Hani ek bir çalışmam yoktu. Daha iyisini yapabilmek için böyle ekstra bir çaba göstermiyordum. Fakat takım arkadaşlarım antrenmanlarda, antrenman dışında daha fazla çalışmaya başladı ve 3-4 ay ya da 5 ay hatırlamıyorum tamam mı? Sonra takımda iyi oynayan pozisyonundan bir anda böyle kötü oynayan birine dönüşmeye başladım ve bu benim tutkumu da aslında böyle şey yaptı, kötü etkiledi. Yani basketbol oynamak istememeye başladım. Çünkü oynadığım arkadaşlar arasında kötü oynar durumdaydım. Ondan sonra aslında disiplinli çalışarak öncelikle, tabii çalışmanın da anahtarı disiplin dedik. Yapmadığın sürece tutkun da aslında hayatında istediğin yere koyamadığını fark ettim. Sonraki süreçte hani hayatımda ne varsa, ne yapıyorsam disiplinli bir şekilde yapmaya, fazla yapmaya, tekrarlamaya başladım. Zaten disiplin tekrar alışkanlık şeklinde devam eden bir sarmal içinde aslında sizi başarıya götürüyor.
Peki bir şey soracağım. Başarıya ulaşmış bir insanı düşünelim. Sence yüzde kaç disiplin, Yüzde kaç yetenek, yüzde kaç motivasyon?
Öncelikle bir işe başlamak için bir motivasyonunuz olması lazım. Yani bu motivasyonunuz işe başlamakla ilgili bir şey. Bunun başarıya etkisi bence yani bir işe başlamak çok önemli. Fakat başlamak başarı getirir anlamında değil. Gelelim sonrasındaki yeteneğe. Yetenek de bir işe başladıktan sonra sizi belli bir yere kadar götürür. Tabii bu yeteneğin de nerede olduğu da önemli. Yani futbol mu oynuyorsunuz, Türk sanat müziği mi söylüyorsunuz, yoksa kod mu yazıyorsunuz? Yani ne yaptığınız da önemli ama yetenek de sizi bir yere kadar götürür. Fakat çok çalışma bence başarıya giden yoldaki en büyük etken. Bu da bence %80-90'dan aşağı olmamalı. Peki bu çalışmanın içinde disiplin ne kadar önemli? O çalışmanın da %80-90'ı disiplin. Yani disiplinli bir şekilde çalışmıyorsanız. Yani burada çalışmaktan çalışmaya fark var. Yani siz her gün çalışıyor olabilirsiniz. Her gün aynı konuya çalışıyorsanız bir şey ifade etmiyor. Her gün anlamsız bir şeyle ilgili bir çalışma yapıyorsanız bir şey ifade etmiyor. Disiplin aslında çalışmayı anlamlı kılan bir unsur. O yüzden hani yetenek, motivasyon, çalışma ve disiplini sıraya koyarsak, öncelik sırasına koyarsak bence çalışma, disiplin, yetenek ve motivasyon olarak görüyorum ben buradaki düzeni. Ve disiplin ve çalışma bunun %70, 80, 90'ını kapsıyor.
Peki hedefler koyarken disiplin ve motivasyon eksikliği nasıl bir engel oluşturur?
Çok güzel soru. Disipline olmak, hani alışkanlık haline getirmek çok kolay değil. Biraz önce de söyledim. Sizin eğer önünüzde 100 birimlik bir hedefiniz varsa, yani bu 100 birimi kesinlikle küçük parçalara bölmelisiniz. Çünkü o kadar uzun bir hedef yolculuğunda insan sıkılabiliyor, bıkabiliyor, yorulabiliyor, motivasyonunu kaybedebiliyor. O yüzden küçük hedefler, yani 10 birime böldüğümüzü düşünelim bunları. Zaten siz 10 birimlik işi tamamladıktan sonra bir motivasyon kazanacaksınız. Çünkü diyeceksiniz ki ben 10 birimini tamamladım. 10 kere üst üste yaptığınız için bu bir devamlılık, bir disiplin sizde oluşturacak. Ve devamında 20, 30, 40'lar çok daha kolay gelecek. O yüzden sabah kalkma örneği bence çok güzel bir örnek. Her sabah 8'de kalkmayı 15, 20 gün, 30 gün yaptıktan sonra, hani bu yaşlar için söylüyorum. Bunu 40. günde yapmak çok zor değil. Bence başarıyla ilgili, yani disiplinin alışkanlığa dönüşmesi için en önemli şeylerden birisi böyle küçük küçük hedeflerle ilerliyor olmak. O yüzden günlük rutinine disipline etmek sizi diğer şeylerde de disipline etmekte yardımcı olacak. Hepimizin içinde çok büyük tutkular var. Fakat bunu bir türlü hayata geçiremiyoruz. Yani eminim bu videoyu izleyen birçok insan yapmak istediği birçok şeyi yapamadığı için her gün böyle ah yine yapamadım, bah yine yapamadım diyordur. Bunu yenmenin en kolay yolu dediğim gibi disipline olmayı öğrenmek. Bunun için her sabah aynı saatte kalkın. Dişinizi aynı saatte fırçalayın. Evden aynı saatte çıkın. Bakın bunları bir ay boyunca yaptıktan sonra göreceksiniz ki elinize ne alırsanız aynı şekilde disiplinli bir şekilde yapıyor olacaksınız. Bunu bence hayatınızda bir deneyin ve karşılığını alacaksınız. Bana sonra teşekkür edersiniz.
Elimizden geldiğince sizi motive etmeye çalışıyoruz ve motive olmak için kanalımızı izleyebilirsiniz. Ve eğer kanalımızla ilgili içerikleri beğeniyorsanız abone olup videoyu da beğenmenizi istiyoruz.
Yeni ofisimizde yeni bir videoyla karşınızdaydık bugün. Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.